Korkut Ata, Türk kültüründe heybetli bir figür olarak yükselir. Saygı ve sevgi uyandıran bir isim olan Dede Korkut olarak bilinir. O bir bilgelik taşıyıcısı, hikaye anlatıcısı ve halkı için bir rehberdir. Dede Korkut hikayeleri olarak bilinen hikayeleri sadece eğlenceden ibaret değildir. Oğuz Türklerinin ruhuna, inançlarına, değerlerine ve yaşam tarzlarına bir pencere açarlar. Korkut Ata'nın etkisi, bu hikayelerin sayfalarının çok ötesine uzanır. Bir halkın ruhunu, umutlarını, hayallerini ve mücadelelerini somutlaştırır. Mirası, hikaye anlatıcılığının gücüne ve kültürel mirası, nesiller boyunca aktarma yeteneğine bir kanıttır. Korkut Ata'nın hikayeleri, bugün insanlarda yankı bulmaya devam ediyor ve bize hayatın karmaşıklığını gezerken, cesaretin, sadakatin ve bilgeliğin önemini hatırlatıyor. Sesi çağlar boyunca yankılanıyor ve dinleyen herkese rehberlik ve ilham veriyor. Korkut Ata'nın hayatı, tarih ve mitin büyüleyici bir karışımıdır. Varoluşunun kesin ayrıntıları zamanla kaybolmuştur. Bazı bilim adamları onun 9. ve 10. yüzyıllar arasında yaşamış gerçek bir insan olduğuna inanıyor. Diğerleri onu tamamen efsanevi bir figür olarak görüyor. Tarih ve mitin bu kaynaşması, onun gizemine gizem katıyor. Türk halkı için büyük bir değişim zamanını temsil ediyor. Bu, göç, çatışma ve kültürel alışveriş dönemiydi. OğuzTürkleri, göçebe köklerinden daha yerleşik bir varoluşa geçiyordu. İster gerçek bir insan, ister bir sembol olsun, Korkut Ata, bu dönüşümsel dönemi somutlaştırıyor. Eski yollarla yeni yollar arasında köprü kuruyor. Hikayeleri Oğuz Türklerinin değişen dünyalarında dolaşırken karşılaştıkları zorlukları ve zaferleri yansıtıyor. Korkut Ata genellikle bilge bir yaşlı olarak tasvir edilir. OğuzTürkleri için bir danışma ve rehberlik kaynağıdır. Bilgeliği, sıradan kabile üyelerinden güçlü yöneticilere kadar herkes tarafından aranır. Anlaşmazlıkların arabulucusu, çatışma zamanlarında aklın sesidir. Yargılarına saygı duyulur ve tavsiyelerine uyulur. Korkut Ata'nın liderliği, acil krizleri çözmenin ötesine geçiyor. Aynı zamanda vizyon sahibi bir liderdir. Halkının gelenek ve göreneklerini korumanın önemini anlıyor. Kültürel kimliklerinin onların gücü olduğunu biliyor. Bu bilgeliği aktarmak için hikayelerini kullanarak Oğuz Türklerinin yeni zorlukları benimserken köklerine bağlı kalmalarını sağlıyor. Korkut Ata'nın bir şair ve ozan olarak rolü, mirasının merkezinde yer alır. Dinleyicilerini kahramanlık, aşk ve macera öyküleriyle büyüleyen usta bir hikaye anlatıcısıdır.
Tercih ettiği enstrüman, geleneksel bir Türk telli çalgısı olan kopuzdur. Kopuzun unutulmaz melodileri, zaten güçlü olan anlatılarına bir duygu katmanı daha katıyor. Korkut Ata'nın şiiri sadece eğlence amaçlı değildir. Eğitim ve ahlaki rehberlik için güçlü bir araçtır. Ayetleri, nesillerin bilgeliğini özetleyen atasözleri ve özdeyişlerle doludur. O şiirsel yeteneklerini kültürel bilgiyi, etik değerleri ve tarihsel hafızayı iletmek için kullanıyor. Korkut Ata'nın etkisi, siyaset ve hikaye anlatımının sınırlarının ötesine uzanır. Aynı zamanda manevi bir figür, insanla ilahi arasında bir köprü olarak kabul edilir. Dualarının büyük bir güce sahip olduğuna inanılıyor. Bereketleri koruma ve iyi şanslar için aranır. Korkut Ata'nın manevi otoritesi, onun doğal dünyayla derin bağlantısına dayanmaktadır. Bozkırların ritmini, rüzgarın ve yıldızların dilini anlıyor. İlahi olanı her şeyde görür. Bu derin manevi anlayış, hikayelerine nüfuz ederek tamamen fiziksel alanı aşan bir derinlik ve anlam katmanı ekler. 6. Bölüm. Dede Korkut Hikayelerini Keşfetmek. Dede Korkut Hikayeleri veya Dede Korkut Kitabı, 12 destansı hikayeden oluşan bir koleksiyondur. Bu hikayeler, Oğuz Türklerinin yaşamlarına canlı bir bakış sunuyor. Kahramanca eylemlerle, trajik aşk hikayeleriyle ve doğaüstü varlıklarla karşılaşmalarla doludurlar. Her hikaye, Oğuz dünya görüşünün bir mikrokozmosudur ve değerlerini, inançlarını ve sosyal yapılarını yansıtır. Hikayeler, renkli karakterlerle dolu. Cesaret ve okçuluk becerileriyle tanınan Bamsı Beyrek gibi yiğit savaşçılar var. Adalet dağıtan ve halkını koruyan bilge yöneticiler var. Ve anlatılarda önemli roller oynayan güçlü, bağımsız kadınlar var. 7. Bölüm. Dede Korkut Hikayelerindeki Ölümsüz Bilgelik. Dede Korkut Hikayeleri sadece eğlenceli anlatılardan ibaret değildir. Derin bilgelik ve ahlaki öğretilerle doludurlar. Korkut Ata, öykülerdeki önemli anlarda yorum ve fikir sunan bir rehber görevi görür. Sözleri deneyim ve geleneğin ağırlığını taşır. Masallar aile, sadakat, cesaret ve misafirperverliğin önemini vurgular. Kader, kader ve yaşamın ve ölümün döngüsel doğası temalarını ele alırlar. Korkut Ata'nın müdahaleleri genellikle açgözlülüğün, ihanetin ve onursuzluğun sonuçlarını vurgular ve dinleyicilere erdemli bir yaşam sürmenin önemini hatırlatır. 8. Bölüm. Korkut Ata'nın kültürel ve edebi etkisi. Korkut Ata'nın etkisi, günümüz Türkiye'sinin sınırlarının çok ötesine uzanıyor. Hikayeleri, Orta Asya'daki Türk halklarını birleştiren ortak bir kültürel mirasın parçasıdır. Hikayeleri nesiller boyunca sözlü olarak aktarılmış, sayısız varyasyonda uyarlanmış ve yeniden anlatılmıştır. Kahramanlık, misafirperverlik ve büyüklere saygı temaları Türk toplumlarında derinden yankılanmaktadır. Korkut Ata'nın hikayeleri, sayısız sanat, müzik ve edebiyat eserine ilham kaynağı olmuştur. Adı bilgelikle, hikaye anlatıcılığıyla ve kültürel kimliğin korunmasıyla eş anlamlıdır.
9. Bölüm. UNESCO tarafından tanınan zamansız bir miras. 2018'de Dede Korkut geleneği önemli bir onura layık görüldü. UNESCO'nun insanlığın somut olmayan kültürel mirasının temsili listesine yazıldı. Bu tanıma, Korkut Ata'nın mirasının evrensel değerini ve önemini vurguluyor. Bu yazıt, hikaye anlatıcılığının kalıcı gücüne ve kültürel uçurumları kapatma yeteneğine bir kanıttır. Ortak insan mirasımızı koruma ve kutlamanın öneminin altını çiziyor. Bir zamanlar açık bozkırlardaki kamp ateşlerinin etrafında paylaşılan Korkut Ata'nın hikayeleri artık dünyaya ait, geçmişten gelecek nesillere ilham vermek için bir hediye.